Bu İnönü Caddesi Adana eski adliyesinin karşısında bu standı diktim. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Biz Müslümanlar bütün insanlık adına hizmet ettikçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. İyi dinleyin. Kandil'den bir talimat geldi Türkiye'deki hainlere. Dedi yıllardan beri biz bu adamı öldürmek istiyor. Bu adam bizim karargaha girmiş. Bizim karargaha girmiş, üç hilali dikmiş. Bu adamı orada öldürün, o standı da indirin. Adana Adliyesi'ne iki bin yirmi iki olması gerekiyor. Dosyaları götürüyorum. Bütün Türk milletinin ve insanlığın hükmünü veren bu itlerin hükmünü verin. Bu ülkeyi, bu devleti, bu milleti, bu vatanı kurtarın diye dosya götürüyorum. Adliyede beni görenler abi sen ne yapıyorsun diyor. Bu evraklar, dosyalar orduyla gelmesi lazım dedi. Yine sen kendi infazını veriyorsun dedi. Dedim vallahi ben yarın kulların değil Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkacağım bu vatanın. Bu vatanın evlatları Cenab-ı Allah'ın emanetidir. Emanetini kaybeden Cenab-ı Allah'ı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kaybetmiş demektir. Dosyaları götürüyorum. İsrail'e çalışan FETÖ'cü Süleymancılar aslında başları İsrail'e çalışıyor hepsi. P K K da aynı. Neyse orada takipsizlik veriyorlar. Bir kaldığım bina. Burayı çok iyi dikkatli dinleyin. Hastayım, etlerim dökülüyor, tırnaklarımı ellerimle çekiyorum. Bu ülke insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye. Hasta yerde yatıyorum. Baktım WhatsApp'tan gece saat bir buçuk iki sıralarında canlı yayından biri aradı. Dedi içimde bir sıkıntı var dedi. Sanki sana bir şeyler olacak dedi. Bir şey mi var dedi. He dedim. Ne dedim? Dedim vallahi iç sürüleri geldi buraya. Ne yapacaklar dedi. Dedim beni ceset torbasına katacaklar. Dedi sen korkmuyor musun? Yok. İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbi benim de Rabbim. Emanetini üç beş çarçakala verirse kimin gücü yeter? Yani emanetini verirse kimin gücü yeter engellemeye? Vermezse kimin gücü yeter almaya? İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbi benim de Rabbim. Emanetini vermezse kimin gücü yeter? O esnada yedi katlı sadece bulunduğum şu bina sallanıyor. Sadece bu bina sallanıyor. Beşik gibi. Yedi katlı bina. Kıbrıs o gün Mersin'e kadar sallandı. Bunlar çığlık atıp iç sürüleri gibi kaçtılar. Kapıyı kırdılar. Bana deli dediler. Olayı örtbas etmeye çalıştılar. Ee, Olaya şahit olan hemen koştu, dedi kamera kayıtları ver. Dedi biz kamerayı silmişiz. Şimdi ya kusura bakmasın da şuculuk buculuk onun bunun soytarlığıdır. Niye Kandil'de yaşayanlar insan değil mi ki? Ben diyorum bütün insanlık, Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilmiş, iyisi kötüsü hepiniz araya gideceksiniz. Bakın bunu ben bütün Türk milleti adına buraya diktim. Ve bu şeref bize aitken bazı şerefsizler sizden hakikati gizliyor. O videoyu YouTube'dan çıkarın. Bulun. iki bin yirmi bir yirmi iki olması lazım. Ve onu bütün medyaya yayın. Bakın bizim dinimiz bu kadar yüce, bizi bir takım göz, bozuk görüşlerle bu hale getirdiler. Buraya gelişimizi engellediler diye inanın Türkiye'de büyük bir ayaklanma başlayacak. Felaketlerden sonra. Cenab-ı Allah'ın emri hayırdan yana millet ayıkla, e, ayaklansın, bütünleşsin. Bunlar ayağınızın altında bir sinek gibi ezilsin de bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kurtulsun.